Evet arkadaşlar merhaba. Bugün Limit Yayınları ikinci Türkiye Geneli Deneme T Y T A Y T fizik çözümlerini yapacağız. T Y T birinci sorudan başlıyoruz. Bakırın katı ve sıvı haldeki öz kütlesini incelemek isteyen Ceren bir kilogram kütleli katı bakır ile yaptığı deneyde aşağıdaki gibi işlem basamaklarını gerçekleştiriyor. E, taşma seviyesine kadar su dolu kaba katı haldeki bakırı yavaşça bıraktığında kaptan sekiz yüz santimetre küp su taşıyor. Şimdi katı haldeki bakırın hacmi sekiz yüz. Bakırı eriterek sıvı haldeki hacmini dereceli kapta ölçtüğünde dokuz yüz santimetre küp olduğunu gözlüyor diyor. Sıvı haldeki bakır dokuz yüz santimetre küp geliyormuş. Öz kütle formülünü bilen Ceren'in yaptığı deneylerle ilgili hangileri doğrudur? Bakırın katı haldeki öz kütlesi sıvı haldeki öz kütlesine göre daha fazladır. Şimdi öz kütle, kütle bölü hacim demiştik. Ee, bakırın kütlesi bir kilogram, kütle korunumu, kütle değişmiyor. E, hacim arttıkça kütle sabitken öz kütle azalmalı deriz. Şimdi katıdan sıvıya geçtik. Hacmimiz arttı. O zaman öz kütle sıvı halde daha küçüktür. Yani katı haldeki öz kütle e, sıvı haldekinden daha büyük. Bakır eridiğinde hacmi artar. Evet, e, katı halde sekiz yüz, sıvı halde dokuz yüz olmuş. Bakır eriyince kütlesi artar. Yanlış dedik. Cevap Ceyhan. Evet, Sena'nın hareketi boyunca hız ve ivme vektörleri şekil bir, şekil ikideki gibidir. Şekil üçte ise Sena'nın ivmesi olmayıp sadece hızı vardır. Şimdi burada hız ve ivme vektörleri aynı yönlüyse cisim hızlan hareket yapar deriz. Şimdi hangileri doğru olabilir sorusu. Şekil birde hızlanmaktadır. Doğru, hız ve ivme vektörleri aynı yönlü. Şekil birde hızlanmaktadır. Şekil ikide hız ve ivme yönleri zıt. Dolayısıyla cisim yavaşlamalıdır deriz. İvmenin yönünde bir net kuvvet olmalıdır değil mi? F net. Şimdi sağa giderken geriye doğru, sola doğru net kuvvet varsa cisim yavaşlamalıdır deriz. Şekil üçte dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir. Şimdi sadece hızı var, ivme yok. İvme sıfırsa net kuvvet sıfırdır. Net kuvvet sıfırsa e, cisim dengededir deriz. Üçü de olabilir dedik. Çok sayıda elektrikli aleti çalıştırmak için üçlü kablo kullanılır. Şekil birde üçlü kablo ve lamba gösterilmiştir. iki tane üçlü kablo ve dört tane lamba ile oluşturulan sistem prize şekil ikideki gibi bağlanıyormuş. Şekil ikideki devrenin eşdeğer gösterimi hangisinde doğru verilmiş? Ee, şimdi bu üçlü kablo dediğimiz e, paralel devreler oluşturmak için kullanıyoruz. Yani biz prize taktık. iki yüz yirmi volt çıkışlı prize taktığımız zaman üç tane iki yüz yirmi elde ediyoruz. Dolayısıyla taktığım her bir alet birbirine paralel bağlanmış oluyor. Ee, şimdi baktığım zaman şurada bir, iki lamba birbirine paralel. Şunlar da birbirine paralel. Çünkü iki yüz yirmiyi bir daha iki yüz yirmilere dağıttım. bir, iki, üç, dört lamba birbirine paralel olacak. Baktığım zaman bir kol boşluk, oraya bir lamba koymadığı için. dört lamba birbirine paralel ve bir kol boşluk olacak. Bir kap ve sabit sıcaklıkta türdeş sıvı kullanılarak sıvı basıncı ve basınç kuvveti ile ilgili deney ilgili yapılacak etkinlikte her bir basamak için verilen ta- talimatlar yerine getirilecektir. Ee, hangi basamaktaki işlem yapılırken hata yapılmıştır? Şimdi hatayı arıyoruz. Birden başlayalım. Sıvının tabanındaki sıvı basınç kuvvetinin artmasını sağlayın. Şimdi kap düzgün bir kap değil. Daralarak gidiyor ilk başta. Şimdi bu kaplarda sıvı basınç kuvvetini e, sıvının ağırlığıyla ilişkilendiriyorduk. Nasıl yapıyorduk? Tabandan tavana doğru şu doğruyu çektim. Yani kabı düzgünmüş gibi yapmaya çalıştık. Eğer şuralar dolu olsaydı ağırlık, yani sıvının ağırlığı sıvı tabanına uygulanan basınç kuvvetine eşit olacaktı. Fakat burada sıvı eksiği var. Şuralar dolu değil. O zaman buradaki basınç kuvveti sıvının ağırlığından daha büyük. Şekil ikiye geçtim. Yine aşağıdan yukarıya doğru çektik. Kabı düzgün bir kap haline getirmeye çalıştım. Şimdi bu sefer de sıvının ağırlık, ağırlığı fazla. Buralar dolu. Dolayısıyla burada ağırlık F üssü diyelim yeni basınç kuvvetine. Basınç kuvvetinden daha büyük. Şimdi burada basınç kuvveti ağırlıktan büyüktü. Şekil ikide ağırlık basınç kuvvetinden daha büyük. Dolayısıyla ben basınç kuvvetini arttırmadım. Yani birinci basamağı yaparken basınç kuvvetini azaltmış olduk. Birinci basamakta hata yapılmış. Parlak bir yüzeye gönderilen paralel ışın demeti şekildeki gibi yansımaya uğramaktadır. Hangisi yanlıştır? Şimdi B'ye bakalım. L M noktaları arasında gelen ışınların yansıma açısı gelme açısından büyük olabilir. Şimdi L M arası tümsek ayna görevi görüyor. Her aynada da e, yüzeyin normali ile gelen ışın arasındaki açı, yani gelme açısı, yansıyan ışınla yüzey normali arasındaki açı, yani yansıma açısına eşit olmak zorunda. E, büyük olabilir, yanlıştır deriz, değil mi? Bir grup öğrenci ısının sıcaklık değişimini nasıl etkilediğini incelemek amacıyla <clears throat> deney yapıyor. yirmi beş derecelik laboratuvar sıcaklığında yapılan bu deneyde sabit hızla yanan ocaklar eşit zaman aralıklarında eşit miktarda ısı üretiyorlarmış. Öğrenciler beş dakika arayla ölçtükleri sıcaklık değerleriyle aşağıdaki tabloyu dolduruyor.
Şimdi hangileri hangi çıkarımını yapar? Madde cinsi sıcaklık artış miktarını etkiler. Şimdi maddenin cinsi yağ ve suya aldık. Kütlesini aynı aldık. Değil mi? Kütleyi ortak kabul ettik. Ee, şunlara bakacağız. Her beş derecede pardon beş dakikada yüz gram su beş derece artarken yüz gram sıvıya yirmi derece artıyor. Dolayısıyla maddenin cinsi etkiliyor. Sıvı veya olması. Madde miktarı sıcaklık artış miktarını etkiler. E doğru. Yani şu ikisine baktığımız zaman her beş dakikada yüz gram su beş derece artıyor. on derece artıyor. E, iki yüz gram su beş derece artıyor. Isıtıcının ısı verme hızı artarsa sıvının kaynama noktası değişmez, değil mi? Deriz. Bolu. Evet, ışık kaynağından çıktıktan sonra kırılan ya da yansıyan ışınlar ışık kaynağının ışığın gel, göze geldiği doğrultuda görünmesine sebep olur. Işık kaynağının farklı bir noktada gözlenmesiyle ilgili hangileri örnek verilir? Hava katmanlarındaki sıcaklık farkından dolayı gökdelenlerin yüksekliği helikopterden bakan birisi tarafından farklı yerde görünür. E doğru, değil mi? Kırılmaya uğruyor. Kırıldığı doğrultuda biz görüyoruz. Yansıtıcı yüzden yansıyan ışık yüzeyin e, içerisinden geliyormuş gibi görünür. Aynen. Yani aynanın içindeymiş gibi görüyoruz, değil mi? Şuradaymış gibi görmüyoruz. E, ve serap olayı aynı şekilde oluşur deriz, değil mi? Evet, şimdi de A Y T çözümlerine bakalım. Esnemesi önemsiz iple tavana bağlanmış cisim ile yeterince büyük kapta bulunan su ok yönünde sabit büyüklükte hızla hareket eden kamyonetin kasası içerisinde dengede. Bir süre sonra kamyonet ok yönünde sabit büyüklükteki ivme ile hızlanmaya başlıyor. Evet, görüntü nasıl olur? Şimdi cisim ileriye doğru ivmeli hareket yapıyor, hızlanıyorsa, değil mi? İçerisindeki maddeler tam tersi yöne, değil mi? Tam tersi yöne gitmek zorundadır deriz. E, dolayısıyla ip sağa doğru, su da sağa doğru çıkmak zorundadır deriz. İşte evet, zımpara sistemi böyleymiş. Ahşap parça gösterilen yönde hareket ettirilirse kasnakların dönme yönleri. Şimdi şunu sağ tarafa doğru hareket ettiriyorum. Şimdi Y şu şekilde ipi devam ettirdim. L, T şu şekilde saat yönünde devam ettirdim. N'de. Z saat yönü, ipten devam ettiriyoruz. M saat yönünün tersi. X saat yönünün tersi, K saat yönünün tersine döner. L ve N kasnakları saat yönünde döner. Evet. K, X ve M kasnakları aynı yönde döner. Aynen. Y ve Z kasnakları aynı yönde döner. Y ve Z aynı yönde dönmüyor. Cevap Bolu dedik.
Eşit kare bölümlere ayrılmış. Düşey düzlemde A'dan V K V L hızlarıyla atılan K L cisimleri yörüngeyi izleyerek B'de yere çarpıyormuş. Grafiklerden hangisi bu iki cisme ait olamaz? Şimdi burada ilk başta maksimum yüksekliklerden gidebiliriz. Şimdi A'nın şurası dört H. Şurada da bir beş H var. Dolayısıyla L dediğin dört H, K dediğin dokuz H'tan maksimum yüksekliğe çıkmış. Bu doğru. Uçuş süreleri. Şimdi dört H'a çıktım. iki T'ye iki T. Şunu dokuz H'a çıktım. Totalde üç T'ye üç T K içinde. Dolayısıyla altıya dört T uçuş süresi olur. Şimdi yatay hızları bunların eşit olamaz diyeceğiz. Şimdi yatayda aldıkları yol aynı X. Yataydaki X yolunu yatay hızla T sürede alırlar diyeceğim. Şimdi yatay hızlar, yatay yollar aynı. Eğer yatay hızları aynı olsaydı o zaman zamanları yani uçuş süreleri de aynı olması gerekirdi. Fakat uçuş süreleri farklı. Dolayısıyla bunların yatayda hızları eşit değildir deriz. Şimdi mıknatısların ve elektrik yüklü levhaların bulunduğu sistemde X, Y, Z ve T bölgelerinden oluşan perde üzerindeki O noktası hedeflenerek atılan artı Q elektrik yüklü parçacık perde üzerinde bir noktaya çarpıyormuş. Ortamda yer çekimi ivmesinin olmadığı düşünülürse nereye çarpar? E şimdi ortamda hem manyetik alan var hem de elektrik alan var. Şurada N'den S'ye doğru bir manyetik alan var. E şurada da artıdan eksiye doğru bir elektrik alan var. Şimdi artı yüklü parçacık manyetik alana geldi. Artı Q yüklü parçacık V hızıyla manyetik alana girdi. Şimdi burada sağ el kuralı vardı. Baş parmak hız, dört parmak manyetik alan, avuç içi kuvvet diyorduk. Ee, hız sağa doğru, dört parmak manyetik alan aşağıya doğru, avuç içi çarpı, çarpı bir kuvvet var. Şimdi çarpı bir kuvvet demek yani şu hizadan şu taraflara gelmesi demek cismin. Şimdi elektrik alana girdiği zaman artı yüklü cisim elektrik alana girdiği zaman onu eksi plakaya, eksi levhaya çeken bir elektriksel kuvvet olmak zorunda. Ee, sola doğru gitmişti. Biraz da yukarıya doğru gitmek zorunda. Yani T bölgesinde bir noktaya çarpar deriz. Dönerek öteleme hareketi yapan R ve iki R yarıçaplı kare tekerlerin öteleme hızları eşit büyüklüktedir. Tekerler şekildeki şekilde verilen konumdan geçerken üzerlerinde belirlenen X, Y, Z noktalarının yere göre anlık hızları, bunları bulalım. Şimdi öteleme hızları eşit.
Ee, şimdi yüzeyde bir noktada cismin öteleme hızı dönme hızına eşittir deriz. Yani bunun öteleme hızına V dersem Y noktasında dönme hızı da V olmalı. Ve aynı yönlü. Aynı mantık X'in öteleme hızına da V demem lazım. O zaman dönme hızı da V olmak zorunda. X'in anlık hızı iki V. Y noktasının anlık hızı iki V. Şimdi Z'de sağa doğru öteleme hızı var V. Yüzeydeki dönme hızım V ise, yani yüzey dediğim iki R'de V dönme hızına sahipsem R'de, yani Z'nin merkezi olan uzaklığı R, dönme hızım V bölü iki olmalı. Aradaki açı doksan. V Z dediğimizde yani bu iki V'den daha küçük bir değer. V'ye V bölü iki olduğu için V Z en küçük gelmeli. X'in ve Y'nin anlık hızları birbirine eşit olmalı deriz. Bolu. Evet, şimdi cep telefonu adaptörü şuymuş. Ee, hangisini kullanarak telefonu şarj edebilir diyor. Gençler şimdi burada bakacağımız şey gerilim. Ee, benim için gerilim iki yüz yirmi olmalı. Amerika'da kullanamam. Frekansa bakmıyoruz. Frekansın bir önemi yok burada. Bana iki yüz yirmi volt lazım. iki yüz yirmi voltu Arjantin ve Brezilya'dan sağlarım derim. Bizim için yani bu e, adaptörler için frekansın bir önemi yok. Şimdi bilye K'dan geçerken üzerine etki eden kuvvetlerin diyagramı şekil ikideki gibiymiş. E, hangileri doğrudur diyor. Hemen bakalım. Şimdi O'dan denge noktası O. Bıraktığım zaman K'dan geçerken ki e, kuvvet diyagramını vermiş. Şimdi K'dan O'ya gelirken yani bir birimde geri çağırıcı kuvvet bir birim olmuş yukarıya, yani kök iki birim daha doğrusu. Yani neydi? F eşittir K X vardı değil mi? X arttıkça K sabit, F de artmalı. Şimdi harekete başladıktan sonra ilk kez M'de durur. Nerede duracağını bulacağım. Mesela L'ye geldiğim zaman, yani bu cisim L'ye geldiği zaman geri çağırıcı kuvvet şu olacak. iki birim. Şimdi yüzeyin tepki kuvveti değişmez. Yüzeyin tepki kuvvetini şurada yazdım. iki kök iki, iki kök iki, aradaki açı doksan ise bunların bileşkesi iki kök ikinin kök iki katı, yani dört birim. Şimdi baktığım zaman ağırlık ne kadar? bir, iki, üç, dört birim. Dolayısıyla L noktasında dengede oluyor bu. L noktası bunun denge noktası. iki doğru. İlk kez M noktasında dur. Şimdi şöyle yazalım. L noktası bunun denge noktasıysa e, O'dan bıraktım. O'dan L'ye geliyoruz. Yani bir, iki birim geliyorsam bir, iki birim daha gidebilirim. Yani N'ye kadar gidebilirim. M'de durmayacak. İlk kez N noktasında durur diyeceğim. N noktası bunun denge noktası olacak.
Evet, adlandırması hangisidir? Dağlara doğru bağıran çocuğun sesinin dağlara çarparak yankılanması, yansıma, değil mi? İki musluğun su dolu leğende oluşturduğu dalgaların birbiri içerisinden geçmesine girişim, değil mi? İki kaynak var. Girişim. Yanımızdan hızla geçen ambulansın çıkardığı siren sesinin uzaklaştıkça kalın bir hale alması Doppler, değil mi? Doppler olayı. Evet, alternatif akım oluşturmak için düzenek kuracağız. Hangisi alternatif akım oluşturabilmiş? Akıyı değiştirmemiz lazım, değil mi? Manyetik akı değişiyorsa alternatif akım oluşur deriz. Mesela bu Y ekseni çevresinde ben bu çerçeveyi döndürürsem akı değişir. Akı değişirse e, alternatif akım oluşur. Şimdi yaya bir mıknatıs asmış. Basit harmonik hareket yaptırıyor. Mıknatıs yaklaşıp uzaklaşıyor, yaklaşıp uzaklaşıyor. Dolayısıyla akı değişiyor. Çerçeve için manyetik akı değişiyor. Manyetik alan artıyor azalıyor, artıyor azalıyor. Lenz yasası artanı azaltıyor, azalanı arttırıyor sürekli. Ee, sürekli zıt yönlerde akım oluşturuyor. O nedenle alternatif akım oluşturur deriz. Artı x yönünde düzgün manyetik alan olan bölgeyi iletken çerçeveyi X Y düzleminde olacak şekilde yerleştiriyor. Çerçeveyi X ekseni etrafında döndürüyor. Çerçeveyi X ekseni etrafında döndürdüğü için e, burada manyetik akı e, değişmiyor. Manyetik akı değişmediği için e, manyet, e, alternatif akım oluşmaz deriz. Ceyhun düzgün çembersel hareket yapan cisimleri inceliyor ve bazı sonuçlar çıkarıyormuş. Hangisi olamaz? Şimdi arkadaşlar düzgün çembersel harekette merkez kaç kuvveti diye bir kuvvet yok. Merkezcil kuvvet var ve yönü her zaman merkeze doğru hız vektörüne dik olmak zorunda. E, onunla aynı yönde bir de merkezcil ivme vektörü olmalı. Fakat <clears throat> merkezden dışarıya doğru bir merkez kaç kuvveti diye bir kuvvetimiz yok. Atakan ve Fatih sürtünmelerin ihmal edildiği bilardo masasında özdeş kırmızı yeşil topları şekildeki birbirine doğru aynı anda fırlatıyorlarmış. Topların konumu hangisi olamaz? Esnek çarpıştıktan sonra. Şimdi bunlar yatayda. Yatay hızlarla birbiriyle çarpışıyorlar. Yani çarpışmadan önce yatayda bir momentum var. Dolayısıyla çarpışmadan sonra da yatayda momentum olmalı. Düşeyde bir momentum olmamalı. Şimdi E'ye baktığımız zaman E'de hızlar düşeyde. <clears throat> e, dolayısıyla ilk başta düşeyde momentum yok. Ee, burada düşeydeki momentumları birbirini sıfırlayabilir fakat yatayda momentumlar olmadığı için E'deki gibi olmaz deriz, değil mi? Yani tam ortaya geldikten sonra şu kırmızı cisim yukarıya doğru veya işte sarı e, yeşil cisim de aşağıya doğru gidemez, değil mi? İlk başta yatayda momentum varsa sonda da yatayda momentum olmalı. Düşeyde hareket edemezler sadece.
Küresel ısınmanın etkileri nedeniyle kutuplardaki buzulun erimesi sonucunda kopan buz parçalarının ekvatora doğru hareket ettiği gözlenmiş. Bu durumun sonuçları ile ilgili yargılarından hangileri doğru olabilir? Dünyanın eylemsizlik momenti artar. Şimdi şöyle, ekvatorun dünyanın merkezine olan uzaklığı daha büyük kutuplardan. Ee, buzullar ekvatora doğru hareket ederse toplam kütlenin yarıçapı artar deriz. Toplam kütlenin yarıçapı artar. Ee, şimdi eylemsizlik momenti I M R kareydi. Kütle sabit, yarıçapı artarsa eylemsizlik momenti de artar deriz. Dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönüşü nedeniyle sahip olduğu açısal momentumu azalır. Şimdi bakalım. Açısal momentum eylemsizlik çarpı eylemsizlik momenti çarpı açısal hızdı. Şimdi dışarıdan e, bir kuvvet etki etmiyor. Etse de yani onun torku sıfırsa eğer, dışarıdan etki eden kuvvetlerin torku sıfırsa açısal momentum korunur. Şimdi burada dışarıdan etki eden bir kuvvet yok. Dolayısıyla cismin açısal momentumu korunmak zorunda. Eylemsizlik momenti artarsa da açısal hız azalmalıdır deriz. İki yanlış. Açısal hız azalırsa günler giderek uzar değil mi? Kendi ekseni etrafındaki dönüş hızı azalıyor. O nedenle günler uzar deriz. <clears throat> Eş potansiyel çizgileri ve bu çizgilerin elektriksel potansiyel değerleri böyleymiş. Artı Q yüklü cismi K'dan L'ye getirmek için yapılan iş W bir, L'den M'ye getirmek için W iki, bunları oranlayalım. Şimdi elektriksel iş şuraya yazalım. Q çarpı V iki eksi, daha doğrusu V iki, aynen V son eksi V ilk diyelim. Şimdi K'dan L'ye getirmek için W bir dedik. Q çarpı K L. L'den K'yı çıkaracağım. V eksi sıfır V kadar kaldı. W iki L'den M'ye getireceğiz. M'den L'ye çıkaracağız. Yani üçten biri çıkaracağız. Q çarpı iki V kadar böldüğümüz zaman bir bölü iki gelir. Sürtünmesiz yatay düzlemde özdeş yayların ucuna M, M, iki M kütleli K L M cisimleri bağlanıyormuş. Tamam. iki x, x, x kadar çekilip serbest bıraktığında periyotları hangisi olabilir? Şimdi periyot yay sarkacı değil mi? Periyot T iki pi kök M bölü K. Özdeş yay diyor. K'lar aynı. Dolayısıyla kütleye bakacağım direkt. E, K'nın ve L'nin kütlesi aynıysa periyotları direkt aynı. M'nin kütlesi daha büyük, periyodu daha büyük olmalı. Cevap Bolu gelmeli.